Evet abi.
Görüntüler falan.
Neredeyiz bugün?
Ee, neredeyiz? Şu an Farika'dayız. Ahmet Ağa çok gelmek istedi. Gelelim dedik. Lan beni kadrajdan çıkarıyorsun ama.
<laughs>
Ta Taha'nın ilk deneyimi.
Adam konuşuyor. Adamı çeksene.
Evet.
Ee, aynı senin ketçap sıkmanı çekmek istiyor.
Beni çekiyor değil mi o?
Evet.
İşte Taha'nın görüşünü alacağız bugün yani. Bakalım beğenmiş mi beğenmeyecek mi?
Evet, göreceğiz.
Beni niye çekiyorsun?
Çünkü sen yemeye başladın, fikirlerini al. <laughs> Sen bu kanalın başrol oyuncularından birisin yani.
Hayda, yok öyle bir şey.
Öyle.
Var var.
Bugün üç kişiyiz zaten.
Yok öyle bir şey yok.
Aynen. Evet abi, devam ettir.
Ne diyelim?
Bugün hangi gün? Cuma günü.
Ben günleri karıştırıyorum artık. Ben de gün kavramı diye bir şey yok. Evet, Taha yeni gözlük almış. Göstersene Taha.
<laughs>
Güzel olmuş.
Kendini, kendini çeksene.
Yemek, yemekler nasıldı? Döner.
Yemekler güzeldi.
Kanka biz biliyoruz zaten. Sen sen yorum yap.
Evet. Ben gayet beğendim, güzeldi yani.
Ben nedense e, yavaş yiyebildim.
Neredeyiz?
Zor yedim, bilmiyorum.
Ferika dönerdeyiz.
Ha?
Ferika diyor ya.
Fa- Farika.
Ha.
Farika mı? <laughs>
Şey, Fahrika.
Farika dönerdeyiz. E, sütlacımızı aldım.
Bu Taha'nın tavsiyesi sütaş aldık. Berkay hemen yumuldu.
Bak bak ordu, bu ordulu adam e, sütlacı fındık istedik, alma istemedi.
Evet, fındık yemiyor.
Kanka ben fındığı tek başına seviyorum.
Evet.
Ne biçim bir şey? Ne demek o ya? Benim kanalda şuraya ya da buraya bir yere koyarız.
Ya yine mi ya?
Benim kanalda abone olursanız çok sevinirim. Faydalı içerikler çekiyorum, eğlenceli içerikler.
Doyamadı. Kendi kanalının reklamını yapmaya doyamadı.
Yok yok, daha göstersene.
Doyamadı.
Öyle diyor da Ahmet Ağa dedi bana, ben de o yüzden dedim yani. Yoksa Ahmet Ağa demese ben şimdi çekip öyle bir şey yapmam.
Abi, İnanma tamam. E, İsmail abinin var ya. Ha tamam tamam. Hadi inanma. Ya, o ağız hareketlerin öyle de.
Daha okul ne zaman açılıyor?
Ee, bir iki hafta sonra on dört Eylül'de açılıyor bizim.
Yaklaşmış vallahi, yandı.
Vallahi ya.
İki hafta sonra mı?
Bir iki hafta hatta. on gün, on gün sonra.
Berkay, seni?
Çok kötü. Bizim yirmi iki, yirmi iki Eylül'de online.
Ben daha bir de ders seçimini yapmadım ya.
Bizim bu sene online olacak herhalde.
Ne ders seçimi?
İnşallah ders seçimini ka- şey kaçırmamışımdır.
Oğlum sen manyak mısın lan?
Harbi ya.
<laughs> Kaçırılır mı lan o? Oha.
Ta sorumsuzluk ne ya?
Bizim, bizim onda herkes şeyin başında, bilgisayarın başında kırk dakika bir saat giremiyorsun zaten. Çöküyor sistem direkt. Sen girene kadar bütün dersler alınmış oluyor.
İnternette iyi olan mı kazanıyor?
Yok, şanslı olan kazanıyor. İyi internetle de girdim.
Evet, geliyor. At at.
Oğlum ya o da gitmiş.
Evet şu an Bas Berkay'ın figürlerini izliyoruz.
Şimdi çekiyor diye atamayacağım.
Oo girdi.
On oldu. Hey be.
Berkay e, ses dersi veriyor, vokal dersi veriyor.
Evet kendisi müzisyen.
Ne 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 ne
Hadi hadi boş ver.
Yakında müzik kanalı açacak arkadaşımız.
Birazdan birazdan söyleyeceğiz ya.
Tamam.
Birazdan ne var Berkay?
Ne söyleyelim? Her şey var. Birazdan hepsi var.
Birazdan çiğ köfte pikniği yapacağız. Orada söyleyeceğiz.
Çiğ köfte pikniğinde Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden.
Evet. <laughs> Aynen.
Nereye gidiyorsunuz?
Suyumuzu aldık.
Evet.
Ee,
Tavanın hepsinin içini iddia ediyor ama ben katılmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
niye?
Nereye?
Günlük içmemiz gereken su miktarı zaten ne kadar ki?
<laughs>
Urfalıyam ezelden, gönlüm
Tamam dursana.
Berkay Ordu'da ama Urfa aşkıyla tutuşuyor.
gitmez güzelden, gönlüm gitmez güzelden.
Berkay YouTube'a gösterelim. Bu adam yalancı yalancı oldu mu?
Evet. Adam hep Güneydoğu yemeklerini beğeniyor.
Oğlum ne diyeceğim ben şimdi, ne diyeyim? Benim annem Antepli olduğunu biliyorsun değil mi?
Antepliyim daha. Annem. Evet şimdi susturdun bizi.
Ha. Damak damak, damak tadı oradan geliyor.
Ama ben Kilis diye biliyorum.
Annem doğduğunda Antep'ti kanka.
Berkay. Ses.
Berk'e gönder onu ya.
Birazdan bırak söyleyeceğiz, dur bekle.
Ne aldık Berkay?
Ha? Ne olabilir? Benim olduğum yerde ne almış olabilir?
Evet, çiğ köfteden başka bir şey alınmaz.
Hani çok sürpriz bir...
Evet, çiğ köfte partisini yaptık.
Şirketler yenildi.
Berkay memnun musun?
Kesmedi mi?
Yok. Nasıl?
Kesti mi?
Evet.
Benim, ben, ben on kilo alsam yine kesmez.
Nasıl ya? Ay, hep aynı aşkla yemeğe nasıl devam ediyorsun?
Evet.
Çok merak edenler var.
He? Kanka bunun bir sırrı yok. Bu böyle Allah'ın bir lütfu diyeyim. Bu şekilde yani.
Vay be.
Evet, bir, şey, bir şarkı patlatalım o zaman.
Evet.
Ne patlatayım, ne istersin?
Deniz üstü köpürür söyle.
Deniz üstü köpürür, ey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Kayada binsem götürür, ey canım ey. Benim de şu cihana gelişim, ey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, ey canım ey.
Teşekkür ediyoruz ya Berkay'a.
Evet.
Her zaman. Ne demek?
Şu an bu güzel ortamda
Etkilendi ta şu an dondu.
Biraz sen efkarlandın gibi ama sanki.
ee, yo.
Evet.
Bir moda girdin sanki.
Efkarlanan sensin. Bu şarkı söylediğine göre sen efkarlandın.
Bir moda girdin ya.
Berkay bir günde kemençeli şov yap bize buraya gelip.
Yaparız. Şimdi başka bir parça, bir de yabancı yörelerden bir şeyler patlatalım. Ne istersin?
Evet.
Şey, a, Kaliforniya yöresinden bir güzel bir türkü söylersen seviniriz.
Kaliforniya yöresinden valla ne bilmiyorum hangisi olur.
Ee, Kaliforniya'nın dereleri.
Kaliforniya'nın dağları taşları gülüyor sarı saçları.
<laughs>
Ha?
Chicago'nun göllerini söyleyebilirsin.
Chicago'nun buzları, şey, boğaları.
Chicago'nun gölleri aksa yukarı aksa değil mi?
Hmm.
Ya da Chicago'nun boğalarından bahset biraz.
Onları sen daha iyi bilirsin. Bu Chicago'da çok vakit geçirdin.
Yok, Chicago Bulls.
Sen şeyi söylesene ya. Bir tane eğlence şarkı açmıştı bin dokuz yüz ellilerin.
Onu bilmiyorum. Johnny B. Goode. Oh, oh, Johnny Good, Good.
Bildiğin şarkı yok mu lan İngilizce?
Dur söyleyeyim.
Şey, nenen diyordun ya sen. Nenen. What is that?
Oğlum ya nasıl olacak? You shake my nerves, you rattle my brain. So much love drives a man insane. You broke my will, but a thrill. Goodness, the grace of great balls of fire. I love a love cause I thought it was funny. You came along, move you honey. I changed my mind. 'Cause love is fine. Goodness, the grace of great balls of fire. Kiss me, baby. Ooh, feels so good. Come on, baby. Well, I wanna love you like a lover should. You're fine, so kind. Got it as though that you're mine, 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 mine. I chip my nails and I chew my thumbs. I'm real nervous, but I sure is fun. Come on, baby, drive me crazy. Goodness, crazy, great balls of fire. Reis biraz oynayın ya, bu ne?
Belki ta hadi. Ta kafa salla.
Of, göbek döndü.
Ta.
Çiğ köfte ve Great Balls of Fire ha. Rock'n'roll budur hocam.
Vay be. Ta ne?
Kiss me.
Adam şarkı söylüyor, odaklan ya.
Oh, kiss me baby. Ooh, it feels so good. Hold me baby. Yeah, when I along like a lover should. You're fine, so kind. Got it to though that you're mine, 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 mine. I chew my nails and I chew my thumbs. I'm real nervous, but I sure is fun. Come on, baby, drive me crazy. Goodness, crazy, great balls of fire. Alkış. Ben ben bağırma.
Hı, şimdi.
Heh.
Sen kendini de al ya. Tek beni alma, kendin de gir.
Oğlum gitar mı çalıyorum? Bir şey yapmıyorum burada.
<clears throat> Trying to put you in the worst mood. I be one cleaner than your tattoos. I made it point to just let you. All red lamps to tease you up. Reis sen de gir. All these noise I least to. I made you whole year in a week to ya. Main main are the only two. I Side are the only two. I I so empty need a centerpiece. Twenty rocks.
Şşş, neredeyiz ta?
Aa, Depozito'dayız. Starbucks'a geldik.
Aynen.
Bu iki arkadaş içeri e, ihtiyaçlarını gidermeye girdiler.
Bu açıklama biraz fazlaydı bence.
Manyak mısın? Bunu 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 at.
<laughs>
Geç.
Ne oğlum konuşayım dedik. Ben girip çıktım. Ama sesim gelmiyor zaten.
Taha çabuk halletti iş.
Aynen. Şu an ta en sevdiği yer Starbucks'a gidiyor.
Ya kendilerine göre en sevdiği de. Yani ben öyle çok git gidiyoruz işte yani.
Ben Starbucks'ta çok içmem. En çok iç, aramızda içen Ta zaten.
Berkay, Berkay.
Taha kanka.
Ta oğlum.
Sen Amerika'da Starbucks'ta yatıp kalkmıyor muydun?
Berkay.
Evet.
Ya uydur.
Bir de nereye gidiyordun sen? Hep kahvaltıcıya gidiyordun.
Bu adamlar uyduruyor.
Ya bu adam Amerika'da Starbucks'ta yatıp kalkıyor.
Uyduruyor.
En,
Böyle bir şey uyduruyor.